Bu videoda sizlere etmoid kemiği anlatmaya çalışacağım. Öncelikle etmoid kemiğin lokalizasyonunu kavramaya çalışalım. Ortada etmoid kemiği ayrı bir şekilde görebilmekteyiz. Hemen yan tarafındaki görselde ise etmoid kemiğin projeksiyonunu veya lokalizasyonunu kavramaya çalışalım. Bir diğer görselde ise sağ taraftaki görselde hatırlayacağınız üzere frontal kemikte bu görselden bahsetmiştik. Yukarıda frontal kemik bulunacak. Onun hemen altında etmoid kemik yer alacaktı. Bir başka görselde frontal kemiğe odaklanacak olursak sol üst tarafta hatırlayacağınız üzere pars orbitalislerinden bahsetmiştik. Pars orbitalislerin arasında bir çentik yer alacaktı. Bu çentiğe incisura ethmoidalis adını verecektik. Incisura ethmoidalis ise os ethmoidale oturacak. Sağ üst taraftaki görsele dikkat ederseniz yukarıdan bakıyoruz. Sarı olarak gösterilen bölüm etmoid kemik ve aynı şekilde sol alt tarafta da etmoid kemiği sarı olarak görmekteyiz. Bir diğer görselde ise ön taraftan bakıyoruz. Yukarıda frontal kemik, onun hemen aşağısında ise etmoid kemik görülmekte. Etmoid kemiği kabaca bir terazi gibi düşünebilirsiniz. Şöyle bir terazi olacak. Yan taraflarında ağırlığı koyduğumuz bölümleri diye göstereceğimiz bölüm yer alacak. Kabaca şöyle bir terazi gibi düşünecek olursanız etmoid kemiği daha rahat anlayabilirsiniz. Sağ üst tarafta yine bir terazi göstermişiz ve etmoid kemiği biraz sonra bu teraziye benzeteceğiz. Onun hemen altındaki görselde ise, şematize görselde ise dikkat ederseniz yukarıdan aşağı doğru bir bölüm, yere paralel bir diğer bölüm bulunacak. Bunu başka bir renkte göstersek daha güzel olacak. Yukarıdan aşağı bir bölüm, yere paralel olan bir başka bölüm ve yan taraflarda bir miktar daha büyük olan bir başka bölüm bulunacak ve bu yan taraflardaki bölümün içerisinde ise iki adet çıkıntı yer alacak. Bunları kabaca kafamıza oturması için gösterdik. Etmoid kemiğin, etmoid kemiğe odaklanacak olursak bakın sol üst tarafta ve sağ alt tarafta ayrı ayrı etmoid kemikleri görebilmekteyiz. Bu yapılara odaklanalım. Bu yapılardan Bu yapının etmoid kemiğin bir bölümü, yere paralel olan bölümü, şu bölümü lamina cribrosa olarak ifade edilecek. Cribrosa kalbur anlamına gelecek. Bu bölüm lamina cribrosa e, ufak deliklere sahip olacak. Yani kalburumsu deliklere sahip olacak. Yukarıda bir kraniyel sinir, kokuyla ilgili kraniyel sinir bulunacak ve bu e, kraniyel sinir uzantıları lamina cribrosa'dan geçerek burun boşluğuna gelecek. Dolayısıyla lamina cribrosa'nın hemen üst tarafında nervus olfactorius bulunacak. Alt tarafında ise burun boşluğu yer alacak. Teraziye benzetmiştik e, etmoid kemiği. Yukarıda dikkat ederseniz bakın şu bölümü, terazinin şu bölümü lamina cribrosa olarak ifade edeceğimiz bölümü. Bir diğer bölümü ise yukarıdan aşağı doğru olan ve burun boşluğunda yer alan bölümü, şu bölüm. Buna ise lamina perpendicularis adını vermekteyiz. Lamina perpendicularis olarak ifade ediyoruz. Bir diğer bölümü ise yan taraflarında yer alan bölüm.
Şu bölümler yan taraflarda. Biraz önce terazi gösterdiğimiz zaman terazinin ağırlık koyduğumuz kefelerini düşünebilirsiniz. Bu bölümleri ise massa lateralisler ismini veriyoruz veya yan kitleleri ismini veriyoruz veya Labyrinthus ethmoidalis adını vermekteyiz. Bir diğer bölümü ise yukarıda kalacak, yukarıda yer alacak. Bu bölüme ise Crista galli adını vereceğiz. Biraz sonra daha ayrıntılı olarak göreceğiz. Dolayısıyla tekrar edecek olursak lamina cribrosa dedik, yere paralel ve bunun üzerinde delik yapıları bulunacak. Kalbur gibi bir delik yapıları bulunacak. Bir diğer bölümü lamina perpendicularis yukarıdan aşağı doğru. Bir diğer bölümü ise massa lateralisler olarak karşımıza çıkacak ve yukarıda ise Crista galli bulunacak. Crista galli'yi siyah olarak gösterelim. Evet, bir diğer görsele baktığımız zaman sağ taraftaki görselde biz koronal bir kesi yapmışız. Dikkat ederseniz şu bölüm sinus maxillaris. Şu bölümler burun boşluğu. Şöyle gösterelim. Burun boşluğu. Şimdi göstereceğim bölüm ise göz küresinin oturduğu boşluk. Etmoid kemiği sarı olarak göstermişiz. Bakın şu bölgede etmoid kemiği görebilmekteyiz. Hemen yan tarafındaki görselde ise mid sagital bir kesi yapmışız. Yine hatırlayacağınız üzere bu görseli hem e, frontal kemikte hem oksipital kemikte anlatmıştık. Bakın şurası frontal kemik. Onun hemen arkasında etmoid kemiği sarı olarak görebilmekteyiz. Hatırlayacağınız üzere her iki tarafta pars orbitalisler bulunacaktı. Ancak pars orbitalislerin arasında bir çentik yer alacaktı. Bu çentiği incisura ethmoidalis diyorduk. İşte incisura ethmoidalis'e oturan etmoid kemiği görebilmekteyiz. Etmoid kemiğin bir bölümü aşağı doğru olan, burun boşluğuna doğru olan bölümü veya sağ tarafta gösterecek olursak lamina perpendicularis olarak ifade edeceğiz. Lamina perpendicularis aşağı doğru olan bölümüydü. Aynı zamanda bir diğer önemli yapının oluşumuna katılacak. Bu önemli yapı burun boşluğunun tam orta hattında bulunan septum nasi ismini verdiğimiz oluşum. Yani e, burun boşluğunun ortasında bulunan septum nasi'nin oluşumuna katılacak lamina perpendicularis. Yalnız şunu bilmenizi istiyorum. Bir başka kemikte daha lamina perpendicularis var. Lamina perpendicularisleri karıştırmamak için etmoid kemiğin lamina perpendicularis'i veya lamina perpendicularis ossis ethmoidale demeniz daha uygun olacaktır. Bir diğer gördüğümüz oluşum ise etmoid kemikte yukarıya doğru olan bir çıkıntı Crista galli adını veriyoruz. Tıpkı horoz ibiğine benzeyecek bir görüntüdür. Bakın sağ üst taraftaki yapıya benzeyecek Crista galli adını veriyoruz. Bir diğer görüntüde etmoid kemiği yukarıdan bakmak için veya bazis kraniye yukarıdan bakarak etmoid kemiği görebilmek için sol üst taraftaki görsele odaklanalım. Sol üst taraftaki görselde yine hatırlayacağınız üzere pars orbitalisleri vardı frontal kemiğin. Bunun hemen arasında bir incisura ethmoidalis dediğimiz çentik yer alacaktı. Bu çentiğe etmoid kemik oturacaktı. Etmoid kemiğin yukarıda orta hattı yukarı doğru olan çıkıntısı şu bölüm. Biraz önce gösterdiğimiz üzere horoz ibiğine benzeyen bölüm.
Crista galli olarak ifade ettiğimiz bölümü. Bunun hemen yan taraflarında veya şöyle düşünelim, biraz önce teraziden bahsetmiştik. Terazinin yere paralel olan bölümü, yani şu an kırmızı olarak gösterdiğim bölümüne lamina cribrosa adını vereceğiz. Lamina cribrosa üzerinde birçok ufak açıklık yer alacak. Bunlara foramina cribrosa adını vermekteyiz. Bu deliklere, bakın şu bölgede gördüğünüz deliklere foramina cribrosa adını vereceğiz. Bu foramina cribrosa'dan hangi yapı geçecekti? Yine hatırlayacağınız üzere bir kraniyel sinir geçecekti. Kraniyel sinirin dalları. Şurada nervus olfactorius ismini verdiğimiz bir kraniyel sinir ve bunun dalları olan fila olfactori ismini verdiğimiz uzantılar geçecek. Dolayısıyla yukarıda fossa cranii anterior'da bulunacak. Bakın şu bölgede bulunacak. Fossa cranii anterior'dan bu sinirin dalları aşağı doğru yönelecek ve burun boşluğuna, cavitas nasi'ye doğru geçecek. Sağ alt taraftaki görselde dikkat ederseniz bakınız koku siniri, bunun uzantıları, fila olfactori adını verdiğimiz uzantılar lamina cribrosa'da bulunan, yani yere paralel olarak bulunan şu bölgedeki laminanın üzerinde yer alan foramina cribrosa'lardan e, burun boşluğuna geçecek. Bir diğer görselde sağ alt taraftaki görsele dikkat ederseniz koronal bir kesit şematize edilmiş. Etmoid kemiğe dikkat edelim. Bakın şurası yukarıda kalan Crista galli bölümü. Onun hemen aşağısında lamina perpendicularis'ini görmekteyiz. Bir diğer bölümü şimdi bir başka renkle göstereceğim. Lamina cribrosa ismini verdiğimiz bölüm ve lamina cribrosa üzerinde açıklıklar bulunacak. Buna foramina cribrosa adını vereceğiz. Son olarak yan taraflarda bulunan bölümü ise massa lateralisler olarak ifade edeceğiz. Massa lateralislerin içerisinde içi hava boşluğu dolu, hava boşluğu olan yapılar yer alacak. Bunlar sinüs yapıları veya cellula ethmoidalis olarak ifade ettiğimiz bölümler. Yine hatırlayacağınız üzere dört tane kemikte sinüs yapıları vardı. Bunlardan biri etmoid kemikti. Etmoid kemiğin massa lateralislerinde, yani yan kitlelerinde birçok e, sinüs yapısı bulunacak. Bunlara cellula ethmoidalis adını vereceğiz. Hemen üst tarafındaki görsele odaklanacak olursak bakın şu bölüm Crista galli, horoz ibiği şeklinde yukarıda bulunacak. Bunun aşağısında cavitas nasi'de bulunan bölüme lamina perpendicularis adını vereceğiz. Her ikisinin arasında bulunan ve yere paralel olan laminasına ise lamina cribrosa adını vereceğiz. Lamina cribrosa. Bu lamina cribrosa üzerinde birçok açıklık bulunacak. Bunlar foramina cribrosa olarak ifade edilecek. Yukarıdaki bulunan, şu bölgede bulunan her iki tarafta koku sinirinin dalları, fila olfactori isimli dallar bu açıklıklardan aşağı doğru yönelecek ve cavitas nasi'ye doğru geçmiş olacak. Yan taraflarındaki bölümler ise, şu bölümler ise massa lateralisler olarak ifade ettiğimiz bölümleri. Massa lateralisler de kendi arasında iki bölüme ayrılacak. Bunlardan biri dış taraf, dış levha, bir diğeri ise iç tarafta bulunan iç levhası. Aynı zamanda ortasında ise hava boşluğu olan cellula ethmoidalisler karşımıza çıkmakta.
Bunlardan dış levha, yani şu bölüm, sol alt taraftaki görsele dikkat ederseniz göz küresinin oluşmasını, göz küresinin oturduğu çukura, göz çukurunun oluşmasına katkı sağlayacak ve bu çukurun medial tarafında bulunacak. Massa lateralislerin iç levhası ise, yani şöyle göstereceğimiz bölümü ise, şu bölümü ise cavitas, düzeltiyorum, cavitas nasi'nin burun boşluğunun dış duvarının oluşumuna katılacak. Bakın şurası burun boşluğu. Şu bölümü burun boşluğunun ortasında bulunan septum nasi. Septum nasi'nin oluşumuna da etmoid kemiğin bir kısmı katılacak, hatırlayacağınız üzere lamina perpendicularis'i. Aynı zamanda septum nasi'nin dış duvarına da etmoid kemiğin bir bölümü katılacak. Etmoid kemiğin septum nasi'nin dış duvarına katılan bölümüne ise massa lateralis'in iç levhası ismini vermekteyiz. Bir diğer görselde sol alt taraftaki görsele dikkat ederseniz bakınız göz çukurunun, orbitanın medial tarafında şu bölüm etmoid kemiğin massa lateralislerin dış yüzü olarak karşımıza çıkmakta. Etmoid kemiğin massa lateralislerin dış levhası veya dış bölümü olarak karşımıza çıkmakta. Bir diğer görselde etmoid kemiğin yine massa lateralislerine bakacağız. Ancak bu sefer iç bölümüne, iç levhasına bakacağız. Bu iç levhada iki adet çıkıntı bulunacak. Bu çıkıntılara concha nasalis superior ve concha nasalis media ismini vermekteyiz. Bakın superior var, inferior da olacak. Ancak inferior etmoid kemiğin bir parçası değil. Inferior ise başlı başına bir kemik. Dolayısıyla concha nasalis superior ve media etmoid kemiğin bölümleri iken concha nasalis inferior ise kendi başına bir kemik. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Zaten biz kafa kemiklerini anlatmaya başlarken ilk videoda kemikleri sıraladığımız zaman concha nasalis inferior'dan da bahsetmiştik. Ancak concha nasalis superior ve media'dan bahsetmedik çünkü bunlar etmoid kemiğin bir parçası. Sağ taraftaki görsele dikkat ederseniz bir sagital kesi yapılmış. Şu bölüm burun boşluğu. Burun boşluğunun lateral tarafında etmoid kemiğin iç levhasını görmekteyiz. Massa lateralis'in iç levhasını görmekteyiz. Ve bu iç levha üzerinde bulunan iki adet çıkıntı karşımıza çıkacak. Bunlardan biri concha nasalis superior, bir diğeri ise concha nasalis media. Hemen altındaki çıkıntı ise şu an siyah olarak göstereceğim bölüm ise concha nasalis inferior ismini verdiğimiz bir bölüm ve bu başlı başına bir kemik. Bir başka görselde bir koronal kesi yapmışız. Dikkat ederseniz koronal keside bu oluşumlara dikkat edelim. Yukarıda crista galli bulunacak. Bunun hemen aşağı tarafında buna paralel bir şekilde seyreden veya bunun uzantısı gibi olan bölüme ise lamina perpen düzel evet lamina perpendicularis adını vereceğiz. Her ikisinin arasında ve yere paralel olan bölüme, şu bölüme lamina cribrosa adını vereceğiz ve yan taraflarda kalan bölümlere ise massa lateralis ismini vermekteyiz. Massa lateralis'in dış tarafında dış levha, iç tarafında ise iç levhası yer alacak. Aynı zamanda massa lateralis'in iç bölümünde ise cellula ethmoidalis dediğimiz çoğul, çok fazla sayıda e, hava boşluğu olan oluşumlar karşımıza çıkacak.
Bir diğer görselde önce sağ alt taraftaki görsele odaklanalım. Göz küresine bakalım. Göz küresinin medial tarafında şu bölümde etmoid kemik yer alacak. Etmoid kemiğin massa lateralisinin dış duvarı veya dış levhası bulunacak. Dikkat ederseniz burada bazı yerlerde kemiğin ince olduğunu görebilirsiniz. Bu bölümlerin derin planında cellula ethmoidalisler yer alacak. Örneğin şuralarda cellula ethmoidalisler bulunacak. Hemen üst tarafında ise kemik bir miktar kırılmış veya e, bir miktar kırmışız. Hemen altındaki hemen altındaki cellula ethmoidalisleri görmekteyiz. Bu klinik olarak oldukça önemli. Çünkü bu kemik bölümü oldukça ince olmasından dolayı cellula ethmoidalislerde enfeksiyon olursa ve bu e, kemik kır, bölümünde kırık veya e, çatlak olduğu durumda ise bu enfeksiyon göze geçebilecek. Buna orbital selülit adını vereceğiz. Oldukça önemli, körlüğe kadar ilerleyebilecek bir klinik tablo ile karşılaşmamıza neden olabilir. Bir diğer görselde etmoid kemiğin lokalizasyonuna dikkat ederseniz şu bölümde yer alacak. Demiştik ki dört tane kemikte içerisi hava boşluğu olan bölümler yer alacak. Bunlara sinüsler diyeceğiz. Bunlardan biri sinüs frontalis, bir diğeri sinüs maxillaris, üçüncüsü etmoid kemikte bulunan cellula ethmoidalisler, dördüncüsü ise bu görselde göremediğimiz bir miktar daha derin planda bulunan sfenoid kemiğin içerisinde bulunan sinüs sphenoidale. Etmoid kemikle ilgili bir diğer göreceğimiz konu ise etmoid kemiğin hangi yapıların oluşumuna katıldığı. Burun boşluğunun içerisinde bulunan septum nasinin oluşumuna katılacak. Septum nasinin oluşumuna katılan etmoid kemiğin bölümü lamina perpendicularis ismini verdiğimiz orta hatta bulunan bölümdü. Aynı zamanda septum nasinin hemen yan taraflarında burun boşluğu bulunacak ve burun boşluğunun dış tarafında ise dış tarafında ise etmoid kemiğin massa lateralis'in iç bölümü yer alacak. Dolayısıyla hem burun boşluğunun içerisinde bulunan septum nasinin oluşumuna katılacak hem de burun boşluğunun yan duvarlarının oluşumuna katılacak. Bir diğer oluşumuna katıldığı yer ise yukarıda lamina cribrosa ismini verdiğimiz bölüm burun boşluğunun üst duvarının oluşumuna katılacak. Dolayısıyla burunla ilgili üç farklı e, yere oluşumuna katılmakta. Bir diğer gördüğümüz oluşumuna katıldığı bölüm ise sol alt tarafta gördüğünüz üzere orbitanın iç duvarının oluşumuna katılacak. Dolayısıyla göz çukurunun oluşumuna da katılmış olacak. Bir başka gördüğümüz ise sağ alt taraftaki görselde fossa cranii anterior'da da hem crista galli hem de lamina cribrosalar bulunacak. Etmoid kemikle ilgili anlatacaklarım bunlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.